Doktor bey, ben hiç kalmayacağım efendim. Siz kontrol edin. Ben biraz sonra gelip boşu alır giderim.
Ya, ya, ya yazıhaneye çay mı bırakıyorsun kardeşim? Olur mu öyle bir şey canım? Dur çocuğun yanında.
Doktor bey, doktor bey. Ben buraya gelmeden evvel doktora gideceğimizi söylemedim. Parka götürüyorum seni dedim de. Şimdi uyanınca derlenir bu. E ben de o ilk şokta yanında olmayayım en iyisi.
Ya duyan, ya duyan da çocuğundan korkuyorsun zannedecek ha.
E biraz korkuyorum.
Ya olur böyle şey kardeşim? Bebek bu ya. Bebek, bebek dediğiniz şey dünyanın bir yerde en güzel şeyi olmasa da tatlı ve e, sempatisiyle... Ya bu nedir ya?
Hmm. Kum havuzu yok, salıncak yok, tahterevalli yok. Nasıl park lan bu? Doktor! Beni doktora mı getirdin? Üvey!
İsmail.
Üvey!
İsmail'ciğim.
Üvey!
İsmail oğlum oğlum bir dur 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 doktora geldik bir muayene etsin seni diye geldik oğlum ya. Bir dur sakin. Ya doktor bey. Şimdi işte buyurun. Dünyanın en güzel şeyi dediğiniz bu. Yani